MERSİN'in Tarsus ilçesinde Tarsus Gençlerbirliği kaptanı yirmi beş yaşındaki Sezer Eskiaba, amatör küme maçı öncesi kız arkadaşı yirmi dört yaşındaki Seren Özşimşek'e sürpriz evlilik teklifi yaptı. Kırklar Sırtı Stadyumunda oynanan karşılaşma öncesinde Sezer Eskiaba'yla takım arkadaşları "Benimle evlenir misin Seren'im" yazılı pankartı sahanın ortasında açtı. Futbolcu ve tribündeki taraftarların "Seren buraya" diye tempo tutması üzerine Seren Özşimşek sahaya indi. Sezer Eskiaba yanına kadar gelen aşkı Seren'in önünde diz çökerek "Benimle evlenir misin" diye sordu. Evet yanıtını alan genç futbolcu tek taş yüzüğü kız arkadaşının parmağına takıp alnından öptü.
Bekliyor muydunuz böyle bir teklif?
Bekliyordum.
<laughs> Sürpriz olmadı mı yani?
Burada beklemiyordum da iyi oldu.
Eyvallah.